Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 4 Ağustos 2022 Perşembe bugün. Saatler 7'yi 4 geçiyor. Programımıza başlıyoruz. Yine yaklaşık 2,5 saat boyunca karşınızda olacağız. Ülkemizden, dünyadan öne çıkan başlıkları aktaracağız. İlk iki bölümde yine bir dünya medya köşesinde gazetelere, ilk sayfalara, manşetlere göz atacağız. Dop dolu bir programla birlikteyiz. Yeni güne birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz dün bugüne. Evet, bir Dünya Medya Köşesi'nin ilk kısmında ilk gazetemiz Akşam olacak. Akşamın ilk sayfasındaki haberlere bakacağız. O yayın evine polis baskını ilk sayfada yer alan önemli bir başlık. Cumhurbaşkanı Erdoğan Çataklı'nın açıklamalarına bakacağız. Ankara'da cemevlerine yönelik saldırılar sonrası gözaltına alınan 3 şüphenin bazı örgüt bağlantıları olduğunu söyledi. Çataklı, Temmuz ayında yurt içinde düzenlenen operasyonlarda 68 teröristin etkisiz hale getirildiğini de belirtti.